Ameliyattalar.
Doktor nerede?
Ameliyattalar. Çıkınca haber
Ben ameliyathaneye gidiyorum.
Selim, Selim, Selim hiçbir şey yapamazsın şu an. İkisi de ameliyatta. Ha, çıkınca haber verecekler. Sabırla bekleyeceğiz.
Ameliyatta mı? Kaan ameliyatta mı? Nerede oğlum?
Yağmur'la birlikte kaza yapmışlar.
Ne kazası? Nasıl olmuş?
Yağmur'la Kaan aynı arabadaymış.
Nasıl, durumları iyi mi?
Ameliyattalar. Çıkınca haber verecekler.
Ya benim oğlum niye senin kızınla aynı arabada ne işi varmış?
Bilmiyoruz Serap.
Kaan'ın arabası yok ki. Kimin arabası bu?
Yağmur Akgün'ün arabasını almış. Niye almış bilmiyoruz yani. Biz de bir şey bilmiyoruz.
Sen benim oğlumun senin arabasında ne işi var?
Sakin ol, tamam bir dur, durumlarını bir öğrenelim önce. Ne olur bir sakin ol lütfen. Tamam Serap. Doktor geldi.
Öncelikle geçmiş olsun. Yağmur Kara'nın ailesi.
Evet, biziz. Nasıl kızım?
Abdominal kül travması sonrası iç organlarda minör kanama oluşmuş. Ameliyat gayet iyi geçti. Kızımız iyi.
Ne anlatıyorsun doktor, anlamıyorum. Türkçe konuş ya.
Çarpmanın etkisiyle emniyet kemeri takılı olduğu için travmaya bağlı ezilmeler yaşanmış.
Tamam ama yani iyi durumu değil mi?
Yani müdahalesini yaptık. Kanaması durdu. Kızımız şu an gayet iyi. Birkaç gün daha tutacağız kızımızı. O biraz da tedbir amaçlı.
Benim oğlum Kaan Gök.
Kaan Gök'ün ailesi siz misiniz?
Evet.
Ciddi bir kafa travmasıyla geldi. Beyin kanaması geçirmiş.
Sakin.
Acil müdahalesini yaptık. Kanaması durdu. Ancak şu an uyutuyoruz.
Yalvarırım söyleyin,
Bir saniye sakin, bir dakika dur. Ne kadar uyutacaksınız?
Şu an için en az 24 saat. Sonrasına bakacağız.
Doktor lütfen söyleyin. İyileşecektim. Yalvarırım söyleyin.
Maalesef hayat tehlikesi devam etmekte. Ama şu önümüzdeki 24 saat çok önemli. Onun için bir şey söyleyemiyorum. Biraz bekleyeceğiz. Geçmiş olsun.
Tamam, sakin. Tamam, tamam.
Duymadın mı? İyileşecek bile diyemiyorum.
Lütfen kötü düşünme, olacak, iyi olacak.
Serap, tamam. Düzelecek, her şey düzelecek. Merak etme.
Yanıyor, çok canım yanıyor.
Tamam, tamam canım, tamam.
Sen iyi misin?
Kötü hissediyorum. Bu olayın suçlusu benim. Kaan bana saldıranı teşhis edebilecek tek kişiydi. Şu anda burada olmasa emniyette ifade veriyor olacaktı. Eğer Halil Sadi bunun haberini aldıysa...
Yok, bence kendini suçlama.
Nasıl suçlamasaydım? Eğer böyle olduysa bu olayın suçlusu benim, benim yüzümden oldu. Ben nasıl yaşarım bu vicdan azabıyla eğer bu çocuğa bir şey olursa? Bak bir şey söyleyeceğim. Beni Halil Sadi'ye karşı kullanmanın tam zamanı. İzin ver arayayım, telefon açayım şu herife. O mu yapmış, yapmamış mı öğrenelim ha?
Hayır Fatih, sen şimdi bir sakin ol bence.
Ya ne sakini? Sen bunu yapmamı istemiyordun. Sen istediğin bu değil miydi ya?
Bak, Halil Sadi aptal bir herif değil. Sen de şu anda soğukkanlı biri değilsin. O yüzden bence her şeyi berbat etmeden git Serap'ın yanına dur.
Tamam. Tamam. Savcım ben de şimdi tam sizi arıyordum. Nasıl Yağmur Hanım'ın durumu?
Yağmur iyi de Kaan çok iyi durumda değil. Bekliyoruz.
Çok geçmiş olsun savcım.
Sen neredesin?
Ben de şimdi hemen kaza yerine geldim savcım.
Şimdi bak, kazada kasıt olma ihtimali var. Ona göre değerlendir, tamam?
Ben de size bu konuyla ilgili bilgi verecektim savcım. Yerde fren izleri yok. Böyle bir viraja girerken fren yapmamaları imkansız savcım.
Fren izi yok. Sen araçla ilgili hemen bir teknik bir tahkikat başlat. Tamam?
Emredersiniz savcım.
Hadi görüşürüz.
Neredesin oğlum sen? Yarış ne oldu?
Yağmur kaza yaptı, hastanedeyim.
Ne? Kaza mı geçirdi?
Ameliyata girdi çıktı işte, şimdi uyanmasını bekliyoruz. Kaan da yanındaymış. Ama onun durumu biraz kritik herhalde.
Tamam geliyorum.
Tamam.
Bu araba neredeydi?
Savcım. Anlamadım.
Neyini anlamadın? Araba diyorum. Kaza yapan araba neredeydi? Dün neredeydi? Bugün neredeydi? Ondan önceki gün neredeydi bu araba?
Evin önündeydi. Gözümün önündeydi.
Benim kızımın o arabanın içinde ne işi vardı? Neden kullanıyordu Yağmur arabayı?
Savcım.
Lan bir cevap ver. Doğru düzgün bir cevap ver. Bak bir şey soruyorum. Yağmur bu arabaya niye bindi? Neden kullanıyor arabayı? Kaan'la ne işi var o arabanın içinde? Nerede bindi arabaya? Kafanı topla bir cevap ver bana.
Pist. Pistteydik biz.
Ne pisti? Ne işi var Yağmur'un orada? Ne işi var ya?
Biz orada yarışıyorduk. Pistte yarışıyorduk. Benim için yarışıyordu. Oradan çıktık. Yağmur da oradaydı. Yağmur da yarış izliyordu. Oradan başka arabaya, Akın arabaya bindi.
Ne anlatıyor bu çocuk? Bak benim kızımın orada ne işi vardı onu soruyorum lan.
Ben piste gittik beraber. Ben yarışmak için piste gittim. Yağmur değil de ben de geleceğim dedi. Gelme dedim, ısrar etti. Geleceğim dedi. Ben yarışacağım için endişe etti benden, telaş etti. Korktu yani. Sonra da arabamı istedi. Benim bir işim var dedi, bir yere gitmem gerekiyor dedi. Ben de tamam dedim, ben de geleyim dedim. Yok yok dedi, sen hani işine bak. Sonra da dedim ki o zaman tamirhanede buluşuruz, Gökhan'ın tamirhanede. Öyle ayrıldık biz oradan. Biz de sonra Gökhan'ın arabayla tamirhaneye geçecektik, haberi aldık. Yağmur aradı beni.
Şimdi kafayı topla, iyi hatırla. Sen bu arabayı evin önünden başka bir yere park ettin mi? Başka bir yerde bıraktın mı bu arabayı? İyi düşün. Ha?
Evin önündeydi. Pistte de otoparktaydı. Pistte de otoparka koydum arabayı.
Başka kimseye verdin mi arabayı?
Vermedim, ben kullandım arabayı hep.
Savcım, bildiğin bir şey mi var? Savcım bildiğin bir gerçek mi var? Allah aşkına bir ipucu varsa bana bir söyle. Bu başka bir mevzu mu var? Bir komplo mu kuruldu savcım? Allah aşkına bana bir şey söyle. Benim üzerime kurulan bir komplo mu bu? Benim üzerime kurulan bir komplo ve Yağmur Kara mı bundan etkilendi? Onun üzerine mi sıçradı hikaye? Ne olur bana bir şey söyle savcım. Allah aşkına bana bir şey söyle, bir yerden başlayayım. Bir çıkış noktası ver bana Allah aşkına. bana bir şey söyle.
Tamam, sakin ol lan. Bir sakin ol, bir dur lan, bir dur.
Bak, Halil Sadi mi işin içinde? Savcım Halil Sadi mi vermiş emri? Halil Sadi mi kurmuş bu tezgahı bize? Eğer Halil Sadi ise...
Selim! Yağmur'u ameliyathaneden çıkarmışlar, odaya alıyorlar şimdi.
Kızı tut ya.
Aşkım.
Gel kızı yakala.
Aşkım yok kızımız aşkım. Aşkım. Yağmur.
Ay nazar değdi buna vallahi ya.
Nasıl?
Bir dakika.
Tamam tamam.
Nasıl oldu?
İyi yani şimdi çıkardılar kendine gelir dediler.
Yağmur, kızım duyuyor musun beni?
Aşkım. Akgün. Akgün. Aşkım.
Ne diyor?
Akgün.
Aa, bayağı Akgün zayıflıyor.
Anestezi etkisinde. Bir saate kadar tamamen kendine gelir.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok korktum ya.
Canım benim.
Altay sen böyle geçsene ya. Ablanın yanına geç de uyanınca seni görsün.
Gel Akgün sen de gel. Kay kenara. Azıcık kay. Gel.
Ben kalabalık yapmayayım, ben çıkayım dışarı.
Çıkarsın sonra. Çıkarsın. Gel.
Sevgilim. Hadi kızları tut. Bak gidiyorlar.
Bayağı sevgilim diyor ya.
<clears throat> Duyduk.
Tamam Yağmur buradayım, Yağmur buradayım. Tamam. Geçmiş olsun. Çok büyük geçmiş olsun. Dışarıdayım.
Bu arada Kaan ne durumda? 24 saat uyutacağız dedi doktor. İşte sonrası belli değil.
Ay biz bir Serap'a gidelim ya.
İyi olur ablam, iyi olur bir bakalım.
Gidelim.
Tamam. Evet.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş.
Hadi görüşürüz.
Çağırdın mı?
Anlatıyor işte, boş ver.
Aferin sana ya.
Efendim Ali. Ha tamam, sen arabayı iyice inceledin mi? Tamam, geliyorum şimdi.
Savcım Ali Başkomiserle mi konuştun sen?
Aha.
Arabayı inceledin değil mi dedin? Öncesinde kaza değil kasıt dedin, dedin ol dedin savcım.
Tamam. Ne demek istiyorsun anlamadım.
Ben de geleyim.
Nereye geliyorsun oğlum bak. Bak benim kızım bu kazada ölebilirdi. Kaan içeride uyutuluyor. Ne olacağı belli değil. Bu meselenin içinde ben varım ve ben çözeceğim bunu. Eğer bir şey bulursam, bir şey olursa sen zaten haberdar olacaksın. Ben geleyim diye bir şey yok.
Savcım öyle bir dünya da yok ama benim burada bekleyeceğimi düşünebiliyor musun sen? Allah aşkına bak gider başımı belaya sokarım. Olmaz yapma Allah aşkına benim gözlerime bakarak konuş benimle. Ben de geleyim ne olur. Yalvarıyorum ya sana ne olur ya.
Semiyallahu lümen hamide. Gel tamam gel. Bu da gelmiyor zaten.
Gelmiyor.
Ha?
Merdivenden edelim gel.
Allah kahretsin ya.
Araç incelendi. Fren hidroliğine müdahale edilmiş.
Kansız. Sen ne diyorsun ya?
Hidrolik borusu kesildiği için fren belli bir süre sonra işlevini yitirmiş.
Halil Sadi'yi diri diri gömeceğim o mezara. Gömeceğim Ali Başkomiserim. Bak yüzüne söylüyorum senin.
Şimdi bu Ali bu hidrolik ne kadar sürede boşalır? Yani günlere yayılmaz değil mi bu?
Yok savcım, en fazla gecesinde yapmışlardır.
Bak bizim bu son 24 saat çok önemli. Bu arabanın nereye gittiği, nerelerde kaldığı, bunların hepsinin bilgisine ulaşmamız gerekiyor.
Ben evimin önündeki güvenlik kameralarına baktırırım.
Senin ne işin var lan burada? Niye geldin?
Bir yardımım dokunur diye.
Ben aradım savcım. Konuştuk, söyledim, durumdan bahsettim. O da duramadı yerinde.
Sen bizi mi dinliyorsun?
Yani konu babam olunca kulağım bir dikkat kesiliyor tabii. Çok geçmiş olsun.
Şimdi Akgün, tekrar ediyorum, bu arabayla son 24 saatte yaptığın her şey çok önemli. Bu arabayla nereye gittin, nereye bıraktın? Hepsini tek tek atlamadan hatırlamanı istiyorum. İyi düşün.
Soner'in evinden.
Tamam.
Alaçatı'daki sinemanın önü.
Tamam.
Bizim mekanın önü, bir de yarış pistindeki otopark işte.
Tamam.
Ama otopark haricindeki diğer yerlerde ben hiç gözümün önünden ayırmadım savcım arabayı. Bir tek otoparkta. Orası çok kalabalıktı. Oraya sızma ihtimalleri çok yüksek.
Hı hı.
Oraya olma ihtimali çok yüksek yani.
Tamam. Şimdi Ali, bu saydığım mekanların hepsine tek tek gidiyoruz. Mobese kameraları var mı? Bakıyoruz. Pisti de gidiyoruz. Pisti bulduktan sonra oraya da bakıyoruz. Eğer mobeseler varsa, mobeseler yoksa civarda dolanan herkesin telefon kayıtlarına ulaşma izni çıkaracağız. Tamam mı? Tek tek telefonlarını inceleyeceğiz. O telefon kayıtlarına ulaşacağız. İlla bir video, bir fotoğraf, bir şey vardır. Arabanın civarında kim varsa, ne varsa hepsinin tek tek dökümünü istiyorum. Tamam?
Anlaşıldı savcım.
Savcım, sen şimdi kendi yöntemlerinle bu Halil Said'in adamlarını toplasan, böyle bir konuştursan, eğer olmaz dersen biz Soner'le girsek devreye. Bizim bildiğimiz üslupta biz bir yürüsek bunların üstüne de toparlasak adamları bir konuştursak.
Önce saçma saçma konuşmayı bir bırak. Bir sakin sakin düşünelim. Zaten Halit Sadi'nin bağlantılarını kullandığını sanmıyorum ben. Başka biri yaptı bunu.
Nereden biliyorsun?
Fatih'in ofisine saldıran, Fatih'i darp eden adamla aynı kişi olduğunu düşünüyorum.
Avukata ceza mı kesildi?
Ceza kesmediler tam olarak. Uyarı mahiyetinde bir şey yaptılar. Saldırdılar ama Fatih maskeli olduğu için adam görmedi, teşhis edemedi.
İşte o zaman orada bir gariplik var çünkü babam yüzü görünsün ister. Başka biri bu.
Lan zaten adamın yüzünü görmüyorsak nasıl teşhis edeceğiz biz anlamadım ki.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Fatih maskeli olduğu için saldırgan göremedi ama Kaan görmüş.
Hayır.
Saldırganı teşhis etmiş ve biz robot resmini çizdirecektik. Kaan bu kazadan önce beni aramış. Ulaşamadığı için mesaj bırakmış bana. Acil konuşmamız lazım diyor mesajda. Kim bilir bana ne anlatacaktı. Yani bu hadiseyle ilgili bir şeyler anlatacaktı. Belki dahası da var. Bilmiyoruz onu işte.
Çocuk resmen uyutuluyor. Rulet oynuyoruz ha. Rulet oynuyoruz.
Uyanınca öğreneceğiz işte. Bilmiyorum.
Baba, ablam geldi kendine.
Yağmur. Kızım. İyi misin?
Baba.
İyi misin?
Aa, ne oldu bana?
Kaza yaptın abla.
Kaza mı?
Çok konuşma istersen, yorma kendini Yağmur.
Nasıl ya? Nasıl kaza yaptım?
Abla yoldaydınız. Oradan şarampole uçtunuz falan.
Altay, Altay, Altay. Ciddi bir kaza mıydı?
Yok ya saçma, sen ne bakıyorsun buna ya? Önemli bir şey yok. Sen iyi misin?
O kadar mı kötü gözüküyorum ben?
Yo yo. Yağmur çok iyi görünüyorsun. Daha da iyi olacaksın. Şu an var ya sen o kadar iyisin ki o kazaya göre. Allah'ım çok şükür yani. Hiç lütfen yapma ya.
Çok iyisin aşkım.
Ne olur.
Yalnız abla, baygınken bayağı akgün akgün diye sayıklıyordun yani.
Oğlum narkozdan saçmalıyor diyorlar ya, insan saçmalıyormuş. Sen de mi narkoz aldın? Ne yapıyorsun ya?
Yo.
Yanıma gelsene Akgün.
Buradayım Yağmur.
Kaza, <clears throat> en son kazayla ilgili ne hatırlıyorsun?
En son Akgün'ün arabasını aldım ben. Çünkü anahtarı bendeydi.
Ha, niye aldınız Akgün arabasını?
Kaan bir şey söyleyecekti bana. Önemli dedi.
Yağmur ne dedi? Kaan ne dedi sana?
Kaan. Kaan da arabadaydı. O nerede şimdi? Ha?
İyi. Kaan iyi hayatım. İyi. Şu anda müşahede altında.
Gerçekten İyi.
Evet evet. Hı hı. Bu kaza nasıl oldu peki?
Selim.
Tamam yani.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Tam arabaya bindim. Kaan bir şey diyeceğim dedi. Sonrasını hatırlamıyorum.
İyi tamam, boş ver, zorlama kendini.
Ben çıkayım artık. Çok geçmiş olsun. Soner'in de çok geçmiş olsun dilekleri var size. Sana özellikle. Gökhan da keza öyle.
Akgün gitme. Gel buraya, burada kal.
Hastamızı dinlendirmemiz lazım artık. Sadece refakatçi kalabiliyor biliyorsunuz.
Selim, siz Altay'la eve gidin hadi. Ben kalayım burada.
Tamam.
Diyorum ki ben de refakatçi olarak kalayım. Burada değil, odanın içinde değil, odanın önünde, kapının önünde ben de kalayım. Getire götüre yardımcı olacak olan bir insan evladı lazım size. Canan Hanım lütfen.
Tamam, biz yarın geliriz yine. Hadi Altay.
Tamam, dolapta yemek var, ısıtırsınız.
Tamam.
Sen. Ben bir lavaboya gidiyorum. 10 dakika.
Sağ ol.
Tamam hadi.
Altay'cığım sen beni bir arabada bekle. Ben Kaan'a bakıp geleceğim, tamam mı?
Tamam, tamam.
Canan, Kaan'dan bahsetmeyin, kıza da morali bozulmasın.
Yok yok, merak etme aşkım da Kaan nasıl oldu ki acaba?
Bilmiyorum, bakacağım şimdi işte.
Tamam.
Tamam.
Hadi bay bay.
Savcım.
Sen hayırdır, ne bekliyorsun burada?
Geçmiş olsun. Yağmur iyi mi?
Yağmur iyi. Sen soruma cevap ver.
Ne bekliyorum? Kardeşimi bekliyorum.
Akgün senin için mi yarıştı?
Da. Yarıştı, ben yapma dedim, yarışma dedim ama biliyorsun o kimseyi dinlemiyor. Kafasını ne istiyorsa onu yapıyor.
Akgün biraz daha burada kalacak. Sen bekleme onu. Git.
Okey. O zaman ben gidiyorum, sen söylersin. Geçmiş olsun.
Evet Ali, ne oluyor? Mobeselerden haber var mı?
Üstündeyiz savcım, başvurduk, eli kulağında.
Bizim bu mekanın güvenlik kayıtlarını da istettim ben. Gelmek üzeredir.
Ne çıkacaksa, nereden çıkacaksa artık belli değil.
Merhaba.
Sen niye geldin oğlum buraya?
Merhaba savcım. Bu bizim mekanın güvenlik kamera kayıtları. Ben sabaha kadar seyrettim, bir şey göremedim. Yine de bir işinize yarıyorsa bakın. Abi çok geçmiş olsun.
Sağ ol birader, var ol ya. Eyvallah.
Yağmur nasıl?
İyi, iyi.
Çok şükür geçmiş olsun.
Eyvallah.
Şimdi ne yapıyoruz?
Savcımın ağzına bakıyoruz. O ne söylerse o.
Siz şimdi benim söylediklerimi uygulayacaksınız. Biz araştırmaya devam edeceğiz. Mutlaka bir şey bulacağız. Yani mutlaka bir şey bulacağız yani.
Abi eğer müsaade varsa ben de burada bir beklemek isterim.
Kal kal kal.
Eyvallah.
Alo. Efendim Canan. Canancığım şu an emniyetteyim. Ben birazdan hastaneye geleceğim. Orada konuşalım mı?
Yağmur'un kazası kaza değil miydi Selim?
Efendim?
Anladın dediğimi. Akgün'ün arabasına sabotaj mı düzenlemişler?
Kim söyledi bunu?
Sorumun cevabı bu değil.
Tamam gelince konuşuruz.
Sen bana bunu nasıl söylemezsin ya?
Ya anlatacağım Canan gelince.
Gel kafeteryadayım, hastanedeyim, gel bekliyorum.
Tamam. Tamam hadi. Ben çıkıyorum şimdi. İzin işleri halledince bana haber ver, tamam?
Emredersiniz savcım.
Canancığım ne olur hemen yangın çıkarma. Sen endişelenme diye söylemedim, tamam?
Selim, kızımız ölebilirdi. Kaan'ın orada ne olacağı belli değil. Bunu yapanlar dışarıda dolaşıyor şu anda.
Tamam Canancığım biz de böyle oturmuyoruz burada. Kameralara bakıyoruz. Mobeseleri inceliyoruz. Ne gerekiyorsa yapıyoruz, tamam?
Ne yapmışlar?
Arabanın frenlerini boşaltmışlar.